Merhaba, bonjour à tout le monde. Leçon dix-sept, plan de vacances. Önce bir her zamanki gibi dinleyelim diyalogumuzu.
Leçon dix-sept. Plan de vacances. un. Écoutez et lisez le dialogue et cochez les bonnes réponses.
Devine, où je pars cette année?
Euh, je ne sais pas, à l'escalade, à la montagne?
Mais non, au soleil, à la mer.
Ah, c'est super! Tu vas avec qui?
Avec ma famille, on va en Martinique. On part en avion samedi prochain. Et toi alors?
Moi, je vais chez mes grands-parents à la campagne pour découvrir la vie à la ferme. Nous allons nous occuper des animaux, faire du fromage. Le soir, on va faire des feux de cheminée, lire. Et puis ma grand-mère fait bien la cuisine, je vais me régaler. Et toi, qu'est-ce que tu vas faire?
Je vais prendre des cours de voile et ma sœur va faire du plongeon. Elle adore observer les poissons.
Allez, salut, amuse-toi bien là-bas.
Salut, merci. Toi aussi, profite bien de tes vacances.
Evet, diyaloğu dinledik her zamanki gibi. Siz bir daha dinleyin tabii, bir daha bir daha okuyun, anlamaya çalışın. Sonra benimle birlikte açıklamalara bakalım. Anlamadığınız yerleri anlamış olursunuz. Devine, Cecilia ve Patrick arasında geçen bir yaz plan de vacances, tatil planı. Tatil planlarına bakalım. Patrick soruyor. Devine, devine, tahmin et demek. Devine fiili. Où je pars cette, cette année? Bu yaz nereye gidiyorum tahmin et. Ee, je ne sais pas. Bilmiyorum. Savoir. Je ne sais pas. À l'escalade, à la montagne. Dağa tırmanmaya mı, dağ yoksa dağa mı gidiyorsun? Mais non. Au soleil, güneşe, à la mer, denize. Ah, c'est super. Tu vas avec qui? Kiminle gidiyorsun? Avec ma famille. Ailemle. On va en Martinique. Martinik'e gidiyoruz. Martinik adaları, ana dili Fransızca olan adalar, Fransa'ya bağlı. On part en avion. Uçakla samedi prochain, gelecek cumartesi. Et toi alors? Ya sen? O halde ne yapacaksın anlamında. Et toi alors?
Moi, je vais chez mes grands-parents. Ben ebeveynlerimin yanına gidiyorum. Dede ve babaanne. À la campagne, kıra. Pour découvrir la vie à la ferme. Çiftlik hayatını keşfetmek için découvrir, keşfetmek. Nous allons nous occuper, s'occuper de bir şeyle ilgilenmek. Des animaux, hayvanlarla ilgileneceğiz. Faire du fromage, peynir yapacağız. Le soir, akşamları on va faire de feu de cheminée, akşamları şömine ateşi yakacağız. Bunları futur proche, on va faire, nous allons. Et lire, okuyacağız. Et puis, ma grand-mère, büyük annem fait bien la cuisine. Çok güzel yemek yapar. Ma grand-mère fait bien la cuisine. Je veux me régaler. Se régaler, bir şeyin tadını çıkarmak. Savourer fiili var yine. Savoir, tadını çıkarma. Se régaler. Et toi, qu'est-ce que tu vas faire? Ya sen ne yapacaksın yine futur proche? Je vais prendre des cours de voile. Yelkenli dersi alacağım. Yelkenli dersi almak. Yine burada futur proche. Et ma sœur va faire du plongeon. Kız kardeşim dalacak. Dalıyor gördüğünüz gibi burada. Elle adore observer les poissons. Balıkları gözlemlemeye bayılıyor dalınca denize. Allez, salut. Hadi merhaba. Amuse-toi bien là-bas. Orada iyi eğlen. Amuse-toi bien là-bas. Salut, merci. Teşekkür ederim. Toi aussi, profite bien de tes vacances. Profiter de quelque chose. Bir şeyden faydalanmak. Profiter de. De. Bir şeyden faydalanmak. Tatilinden iyi faydalan. Tatilin tadını çıkar anlamında. Écoutez, lisez le dialogue et cochez les bonnes réponses. Vrai, faux. Patrick reste en France. Faux. En Martinique'ye gidecek. Yanlış. Il part avec ses parents. Patrick ailesiyle gidiyor. Vrai. Doğru. Il prend l'avion samedi. Vrai. Doğru. Uçağa biniyor. Cumartesi. Celia passe ses vacances à la campagne. Vrai. Doğru. Tatilini kırda geçirecek Celia. Patrick va faire du plongeon. Faux. Patrick denize dalacak. Hayır. Kız kardeşinden bahsediyor. Ma sœur va faire du plongeon. Kız kardeşim dalacak diyor. Dans le dialogue, Dans le dialogue, trouvez des phrases au futur proche. Futur proche anlatmıştım daha önceki derslerde. Yine bir daha. Burada aller fiiliyle biliyorsunuz. Hemen arkasında mastar. Nous allons nous occuper, s'occuper de des animaux. Hayvanlarla ilgileneceğiz. Nous allons faire du fromage. Peynir yapacağız. Le soir, on va faire des feux de cheminée. On va faire, ya ateş yakacağız. Şömine ateşi. On va lire, okuyacağız. Je vais me, me régaler. Ben tadını çıkaracağım. Et toi, qu'est-ce que tu vas faire? Sen ne yapacaksın? Je vais prendre des cours de voile. Yelkenli eğitimi dersi alacağım. Et ma sœur va faire du plongeon. Kardeşim ise dalacak. Va faire. Burada baktığınızda va faire futur proche. Değil mi? On va faire. Yine nous allons nous occuper. Faire du fromage. Je veux me régaler. Qu'est-ce que tu vas faire? Je veux prendre. Bunların hepsi futur proche. Complétez les phrases avec le verbe au futur proche. Burada gördüğünüz gibi yine aller fiilinin çekimini buraya koydum ben. Présent. Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Şahıs zamirlerine göre Luca va prendre le bus mardi prochain. Luca gelecek salı otobüse binecek. Burada üçüncü tekil va. Peki partir iki defa gitmek, faire yapmak, préparer hazırlamak, jouer oynamak, arriver bir yere varmak. Bakalım şimdi. A, Alexander va faire du ski cet hiver. Bu kış Alexander kayacak. Vous allez Z ile yine. Vous allez arriver à quelle heure? Saat kaçta varacaksınız? Pablo et Fabiola vont partir. Hareket edecekler, gidecekler, tatile gitmek. En vacances ensemble. Birlikte tatile gidecekler. Nous allons préparer une tarte pour la fête ce week-end. Bu hafta sonu bir pasta, tart hazırlayacağız. Nous allons préparer. Vous allez partir à quelle heure? Saat kaçta gidiyorsunuz? Vous allez partir à quelle heure? Elles vont jouer aux cartes avec leurs amis ce soir. Bu akşam arkadaşlarıyla kağıt oynayacaklar. Jouer aux cartes. Kağıt oyunu oynamak. Futur proche'la ilgili etkinliğimizi yaptık. Et vous diye size sormuş. Yazın ne yapacaksınız? Ben birkaç örnek cümle yaptım sizin için ama siz de farklı şeyler düşünebilirsiniz. Où allez-vous en vacances?
Tatilde nereye gidiyorsunuz? Je vais partir à İzmir avec ma famille. Ailemle İzmir'e gideceğim. Quelle activité faites-vous? Ne, hangi tür aktiviteler yapacaksınız? Je vais nager, yüzeceğim. Prendre du soleil, güneşleneceğim. Quand partez-vous en vacances? Ne zaman gidiyorsunuz? Nous allons partir au mois de juillet. Temmuz ayında gideceğiz. Quel climat préférez-vous? Ne tür bir iklim seversin? Je préfère le chaud, je préfère le froid. Sıcak severim, soğuk. Où dormez-vous? Nerede uyuyacaksınız? Je vais rester dans une petite pension. Küçük bir pansiyonda kalacağım. Plan de vacances. Dans cette partie de notre cours, nous allons continuer avec les activités de cette leçon dix-sept, plan de vacances. Les un. Le projet de Corinne et de Nicolas. Comment Corinne et Nicolas ima imaginent-ils leur avenir? Gelecekleri nasıl tahayyül ediyorlar? Lisez les rêves de Corinne et de Nicolas et classez-les dans le tableau suivant. Corinne ve Nicolas'ın hayallerini okuyun ve onları sınıflandırın tabloda. Bakalım ne hayal ediyorlar. Corinne, Nicolas. Corinne, Nicolas. Corinne a toujours rêvé d'être exploratrice. Exploratör, exploratrice féminin. Kaşif olmayı hayal etti. Rêver de, hayal etmek. Bir şey olm yapmayı hayal etmek. Rêver de. De faire quelque chose. Parce que, çünkü c'est une vraie aventurier. Gerçek bir macera perest. Nicolas ise, alors que Nicolas, Nicolas est passionné, tutkulu de science, bilime, d'art, sanata, de nature, doğaya tutkun. Avec ses parents, ailesiyle, il visite souvent de nouvelles villes. Sık sık yeni şehirleri gezer, ziyaret eder. Et il adore les vieux châteaux, eski şatoları bayılır. Et les beaux monuments ve güzel anıtlara. Il aime les créations, yaratıcılığı sever. Les maisons originelles, orijinal, eşsiz, nadide evleri ve aquatique, yüzen evleri sever. Maison aquatique, yüzen ev. Je serai ingénieur ou architecte. Je serai conditionnel présent Fransızca'da şu an için bilmediğimiz bir kip bu. Şart kipi Türkçedeki genel olarak.
Je serai ingénieur ou architecte. Mimar ya da ya da mühendis olacağım. Geleceğe doğru bir varsayımdan bahsediyorsak conditionnel. Je voudrais construire, yine I would like kibarlık kipi burada. Olmak isterdim. Je voudrais construire des maisons écologiques et agréables. Ekolojik ve hoş evler inşa etmek isterim. Construire. Gelecekte. Je vais être astronaute. Astronot olacağım. Et découvrir beaucoup de planètes. Ve birçok gezegen keşfedeceğim. Je voudrais partir dans l'espace. Uzaya gitmek isterim. Espace. Explorer la galaxie. Galaksiyi keşfetmek. Aller sur Mars. Mars'a gitmek. Moi, j'aimerais aller en Australie. Ben Avustralya'ya gitmek isterim. Et avoir beaucoup d'aventures. Ve birçok macera yaşamak isterim. Vivre avec les aborigènes. Aborjin kabile biliyorsunuz. Yerli halk Avustralya'da, Avusturya'da. Avustralya pardon. Yerli halk. Je voudrais changer de saison en quelques heures d'avion. Mevsimleri değiştirmek isterdim birkaç saat uçuşla. Si je pouvais, eğer yapabilseydim, ilk defa şart cümleleri küçük küçük. Eğer olabilseydi, je voyagerais dans le temps. Zamanda yolculuk yapmak isterdim. Yol, yolculuk yapardım. J'aimerais voyager dans un monde virtuel. Sanal bir dünyada yolculuk etmek isterdim. Et être le héros d'un jeu vidéo. Ve bir video oyununun kahramanı, héros olmak isterdim. J'aimerais découvrir des extra, extraterrestres. Dünya dışı yaratıklarla yaratıkları keşfetmek isterdim. Je veux être un écologiste. Çevreci olmak isterdim. Écologiste. Un producteur, productrice des animaux. Hayvanların koruyucusu. Producteur masculin, productrice féminin olmak isterdim. Je vais avoir des animaux comme des papillons. Hayvanlarım ol olacak. Je vais avoir futur proche. Papillon, kelebek, des insectes, böcekler et des perroquets, papağan. Je voudrais découvrir le fond marin et céleste. Céleste gökyüzü, marin denizin dibi. Denizin dibini ve gökyüzünü keşfetmek isterdim.
J'aimerais aller au sommet d'Everest. Everest tepesi, dağının tepesine gitmek isterdim. J'aimerais aller. J'aimerais voyager dans le corps humain. İnsan vücudunun içinde yolculuk etmek, seyahat etmek isterdim. Dans vingt ans, yirmi yıl içinde, je veux devenir olacağım, un important architecte, ünlü bir mimar ya da önemli. Je vivrai en Argentine, Arjantin'de yaşayacağım. Je vais vivre dans une maison sur la lune, ayda bir evde yaşayacağım. Le projet de Corinne, le projet de Corinne, Corinne a toujours rêvé, hep hayal etti. D'être explorer, exploratrice burada olmayı, kaşif olmayı. Elle veut être astronaute olmak istiyor. Découvrir beaucoup de planètes, birçok gezegen keşfetmek istiyor. Elle veut partir dans l'espace. Uzaya gitmek istiyor. Explorer la galaxie, galaksi keşfedecek. Aller sur Mars, Mars'ın Mars'a gidecek. Et voyager dans le temps. Zamanda yolculuk etmek istiyor. Découvrir les extraterrestres. Dünya dışı varlıklarla keşfetmek istiyor. Gezegen dışı. Vivre dans une maison sur la lune ve ayda bir evde yaşamak istiyor. Le projet de Nicolas, le projet de Nicolas, il est passionné de science. Kendisi bilime tutkun, d'art, sanata ve doğaya. Il veut être ingénieur ou architecte, mimar ya da mühendis olmak istiyor. Et construire des maisons écologiques et agréables. Hoş ve ekolojik evler inşa etmek istiyor. Construire. Il veut aller en Australie, Avustralya'ya gitmek istiyor. Avoir beaucoup d'aventures, macera yaşamak istiyor. Vivre avec les aborigènes, aborijenlerle yaşamak istiyor. Avusturya'daki yerli halkın adı aborijen. Complétez l'annonce publicitaire d'une agence de voyage avec un, o, o. O pluriel biliyorsunuz. Bu maskülen. En feminen ülkelerin başına geliyor. O maskülen, o pluriel çoğul. Şimdi okuduğumuzda burada birçok ülke var. Pendant les mois de septembre et de novembre, Eylül ve Ekim ayları boyunca esnasında, notre agence vous propose des séjours touristiques dans plusieurs pays d'Europe.
Ajansımız birçok ülkeye turistik seyahat öneriyor. À des prix très bas, çok ucuz fiyata. À des prix très bas, düşük fiyata. Le voyage d'une semaine, bir haftalık tatil en Italie, İtalya'ya, ou au Maroc, masculin, Italie féminin ya da Fas'a, ou encore en Finlande ya da la Finlande féminin, Finlandiya'ya, ou le Danemark, au Danemark masculin, n'est pas cher, pahalı değil. Pour aller plus loin, daha çok, daha uzağa gitmek isterseniz en Inde, Hindistan'a féminin, au Japon masculin, au Mexique masculin, aux îles de Caraïbes, Karayip Adaları pluriel, çoğul. Par exemple, örneğin, daha uzağa gitmek isterseniz, venez nous consulter, bizim tarifelerimize bakın. Nous trouverons une formule pour vous et pour votre portefeuille. Cüzdanınız ve sizin için iyi bir formül bulacağız. Bir formül bulacağız. Trouverons, bu futur simple. Daha önce bahsetmiştik yine. Bulacağız. Futur simple. Trouverons. Vacances loisirs, tatil ve eğlence. Adresi dix-neuf rue de Jeunesse, Paris. Burada iletişimin e-mail adresi ve sitenin adresi var. Trouvez les deux réponses. İki boşluğumuz var. Allô, c'est le restaurant Marbeuf? Ce n'est pas le bon numéro. Yanlış numara. Restoran Marbeuf mu? Hayır, yanlış numara. Pardon. Ce n'est pas le bon numéro. Yanlış numara mı? Ce n'est pas le trente-deux otuz iki zero sıfır un bir quatre-vingts seksen treize on üç. Non. Hayır. Oh, excusez-moi monsieur. Il y a erreur. Hata oldu. Özür dilerim. Faites des phrases comme dans, dans l'exemple. Peki bakalım. Je vais acheter deux chemises. Futur proche. Ben gömlekler satın alacağım birazdan. Je viens d'acheter des chemises. Bu ne oldu? Ben biraz önce satın aldım. Yani burası passé récent. Diğer bölüm futur proche biliyorsunuz. Il va prendre le bus, futur proche. O otobüse binecek. Il vient de prendre le bus. Biraz önce otobüse bindi. Futur proche. Venir de. Nous allons jouer aux échecs. Z ile yine. Nous allons jouer aux échecs. Biz satranç oynayacağız birazdan. Nous venons de jouer aux échecs. Biz biraz önce satranç oynadık.
Elles vont écrire une lettre. Onlar mektup yazacaklar. Elles viennent d'écrire une lettre. Onlar biraz önce mektup yazdılar. Passé récent, futur proche. Bu bölüm futur proche. Diğer bölüm passé récent. On a déjà terminé notre cours d'aujourd'hui. Au revoir, à bientôt. On vous souhaite une bonne suite d'apprentissage du français avec nous. N'hésitez pas à nous poser des questions si vous avez des questions, bien sûr. Et s'il vous plaît, abonnez-vous à notre chaîne de YouTube. Comme ça, en, en vous abonnant à notre chaîne de YouTube, vous pouvez facilement soutenir notre travail. Merci, au revoir, à bientôt.